Anneler Günü ve Yom Yeruşalayim Üzerine. Merhaba sevgili okuyucularım. Bu hafta oldukça önemli olaylara tanık oluyoruz. Bunlar çok güzel ve neşeli günler olacağı yerde ne yazık ki yine kana bulanıyor. Sanırım önümüzdeki günlerde bizleri zor zamanlar bekliyor. Dilerim bu anlaşmazlıklar bir sonuca ulaşsın ve eski huzurlu zamanlara geri dönülebilsin. Bu hafta sizlere hem Anneler Günü'nden hem de Yom Yeruşalayim'den söz etmek istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri ve bütün dünya ülkeleri her yıl Mayıs ayının ikinci pazarında Anneler Günü'nü, her Haziran'ın üçüncü haftasında ise Babalar Günü'nü kutlar. İsrail'de ise yıllar boyunca bu iki özel gün Yom HaMishpaha yani Aile Günü olarak kutlanmaya başladı. Başlangıçta 1947'de Anneler Günü olarak başlayan bu gün, aile birimlerini ve İsrail yaşamındaki merkeziyetini onurlandırmak için kuruldu. 2000 yıllarının başladığında ise Yom HaMishpaha yani Aile Günü'nün Henrietta Szold'un ölüm günü olan Şevat ayının 30'unda kutlanmasına karar verildi. Henrietta Szold'un hiç çocuğu olmamasına rağmen kendisi tüm çocukların annesi olarak biliniyordu ve dünyanın her yerinden Yahudi göçmen çocukları için İsrail'de yer almaları ve mutlu yaşamaları konusunda son derece aktifti. Ayrıca günümüzde dünyanın sayılı tıp merkezlerinden olan Hadassah Tıp Fakültesi ve Hastanesi'nin de kurucusudur. Yom HaMishpaha, İsrail'de anneler, babalar ve çocuklar için bir sevgi ve kutlama gününe dönüştü. Özellikle İsrail okullarında ve çocukların sanat projeleri oluşturduğu ve okulda sergilenmek üzere ailelerinin fotoğraflarını getirdiği anaokullarında popülerdir. Okuldan sonra birçok aile birlikte yürüyüş yaparak, piknik yaparak veya ailece oyun oynayarak bu güzel aile gününü kutlarlar. Yom HaMishpaha, İsrail toplumunda ailelerin kendilerine en yakın olanlara değer vermenin önemini kutladığı ve hatırladığı bir gündür.
2021 yılında Yom HaMishpaha 30 Şevat günü, yani miladi takvimle 12 Şubat günü kutlandı. Yom Yeruşalayim 28 İyar günü, yani bu yıl 9-10 Mayıs, İsrail'de Yeruşalayim şehrinin birleşmesinin 54. yılı kutlandı. Bu tarih 1967 yılında yapılan 6 Gün Savaşı'nın 3. gününde ele geçirilen eski kentin, ülkenin başkenti olan yeni bölüm ile bir bütün haline geldiği gündür. 28 İyar günü 54 yıldan beri Yom Yeruşalayim olarak kutlanmaktadır. Yeruşalayim, Yehuda tepelerinde kurulmuş olan İsrail'in başkenti ve hükümet merkezidir. 3000 yıl önce Kral David'in şehri krallığın başkenti yaptığı günden beri Yahudi halkının tarihi, ruhani ve ulusal merkezidir. Dil, gelenek ve kutsal yöreler, ibadet yerleriyle mukaddes sayıldığından tüm dünyada Yahudiler, Hristiyanlar ve Müslümanlarca saygınlığı olan bir şehirdir. 1860'a kadar Yeruşalayim, Yahudi, Müslüman, Ermeni ve Hristiyan olmak üzere 4 mahalleden meydana gelen duvarlarla çevrili bir şehirdi. 1875'ten itibaren Yahudiler nüfusun çoğunluğunu oluşturarak ve duvarların dışında küçük yerleşim bölgeleri kurarak modern Yeruşalayim'in çekirdeğini oluşturdular. Osmanlı İmparatorluğu döneminde 1516-1918 bir taşra eyaleti olan Kudüs, İngiliz mandası yönetimi altında 1919-1948 içinde yaşadığı yer topluluğunun özelliklerini yansıtan yeni mahallelerle canlı bir metropol havasına girdi. 1948'de yeni kurulan İsrail Devleti'ne düzenlenen Arap saldırılarından sonra kent ikiye bölündü. 1949 ve 19 yıl süreyle iki kısım beton duvarlar ve dikenli tellerle birbirinden ayrıldı. Ağlama Duvarı binlerce yıllık Yahudi mezarlığının bulunduğu Zeytinlikler Tepesi ve 1924 yılında Yahudiler tarafından Har Hatsofim'de kurulan Yeruşalayim İbrani Üniversitesi, Ha-Üniversita Haivrit ve Yeruşalayim'deki yerleşkeler Ürdün'ün elinde kaldı. 1967 yılındaki Altı Gün Savaşı sırasında Yeruşalayim şehrinin eski bölümü İsrail Savunma Ordusu'nun eline geçti.
Savaşın ikinci günü İsrail ordusu Skopus Dağı'nı yani Har Hatsofim'i ele geçirerek Doğu Yeruşalim'e bir adım daha yakınlaşmıştı. Savaşın üçüncü günü 7 Haziran 1967 tarihinde İsrail'in paraşütçü birlikleri Albay Mota Gur komutasında eski kentin Aslanlar Kapısı'ndan Şaar Ha'aryot'tan içeri girerek şehri ele geçirdiler. Batı duvarı Kotel HaMaravi bütün haşmetiyle askerlerin karşısında yükseliyordu. Paraşütçü askerler büyük bir duygu patlaması yaşayarak sevinç gözyaşlarına boğuldular. Daha sonra bundan çok etkilenen İsrailli şair Haim Hefer, paraşütçüler niçin ağladılar diye düşünürken kaleminden şu dizeler döküldü. Çünkü belki de bu 19 yaşındaki genç adam bu ülkenin kurulduğu yıl doğmuştu. Oysa şimdi omuzlarında 2000 yılın ağırlığını taşıyordu. Bu gençler cesurca savaşmışlardı ama karşılarında Kotel HaMaravi'yi görünce atalarının 2000 yıllık tarihi gözlerinin önünden geçerken kazandıkları zaferin haşmeti onları mutluluktan ağlattı. Atalarının ebedi şehri ayaklarının altındaydı. 12 Mayıs 1968 tarihinde Yeruşalim'in yeniden birleşmesi ve İsrail'in başkenti olması anısına 28 İyar tarihinin her yıl Yom Yeruşalayim adı altında ulusal bayram olarak kutlanmasına karar verildi. 128. Mezmur. Tanrı tüm insanlığa barış, sevgi ve huzur armağan etsin. Ne mutlu Rab'dan korkana, onun yolunda yürüyene. Emeğinin ürününü yiyeceksin. Mutlu ve başarılı olacaksın. Eşin evinde verimli bir asma gibi olacak. Çocukların zeytin filizleri gibi sofranın çevresinde. İşte Rab'den korkan kişi böyle kutsanacak. Rab seni Siyon'dan kutsasın. Yeruşalim'in gölencini göresin bütün yaşamın boyunca. Çocuklarının çocuklarını göresin, İsrail'e esenlik olsun. Sevgili okurlarım, dilerim ki bu hafta yaşanan kanlı olaylar tez vakitte çözülsün ve insanlar ölmesin, ocaklar sönmesin. Yeniden buluşuncaya değin sağlık ve sevgiyle kalın.